Arkadaşlar merhaba. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Bankacılık ve Finans Bölümü Bölüm Başkanı Gizay DAVER. Zaten tanıyorsunuz. Dünyayı ve ülkemizi sarmış bulunan Covid-19 ya da korona adıyla bildiğimiz virüs tehdidi yüzünden derslerimizi dönemin geri kalanı boyunca ne yapacağız? Online uzaktan eğitim sistemimiz üzerinden devam ettireceğiz. Ben artık bu ofisteyim. Bu ilk videomuz benim bu dönem girmiş olduğum 3 ders içinde ki bunlar yatırım proje analizleri, genel muhasebe 2 ve bankacılık muhasebesi dersleri oluyor. Bunların üçü içinde ortak bir video. Eğitim ortamımız artık bu ofise taşımış bulunuyor. Bu ofiste sahip olduğumuz imkanlar gayet gördüğünüz gibi internet, bilgisayar, benim rahat rahat ders devam ettirmem için kahvem ve suyum. Artı en sevdiğim kısımlardan bir tanesi dokunmatik tabletimiz. Hepsi burada. Ne kadar destek alacağım o konu birazcık tartışılacak vaziyette. Çünkü bu ciddi bir içerik ve UZEM sistemi üzerinde ciddi bir yük demek. Bu yüzden olayları daha basit seviyelerde tutmaya çalışacağız. Temel öngörüm, derslerde kitaplara, kaynaklara bağlı olarak yaptığımız okumaları artık benim değil, kendime seçmiş olduğum Microsoft Tolga okuyucusunun yapması yönünde gerçekleşecek. Tabii ki ben aralarda her zaman olduğu gibi müdahale edeceğim ve açıklanması gereken yerleri açıklayacağım. Umarım hepimiz için faydalı bir dönem olur. Sorularınızı ne zaman isterseniz gerek ders akışları süresinde gerekse ders akışları sonrasında öğrenci bilgi sistemi üzerimizden mesajlaşma sistematiğinden bana ulaştırabilirsiniz. Verimli bir dönem olmasını diliyorum. Hoşçakalın.